Kurban Bayramı geliyor. Oh, gelsin bakalım güzel günler. Peki bu sürece çocuklarımızı nasıl daha bilinçli bir şekilde dahil edebiliriz? Daha doğrusu böyle kanlı canlı bir bayramı nasıl anlatabiliriz çocuklara? Vallahi zor, vallahi zor. Zaten din eğitimi başlı başına belli konuları yaşamlarının erken yıllarındaki çocuklara anlatmakta zorlanıyor. Kurban ve Kurban Bayramı doğası itibariyle toplumsal bir olgu. Dolayısıyla çocuk doğduğu andan itibaren dahil oluyor bu sürece. Yani bu konuyu belli bir yaşa kadar erteleyelim desek, mesela soyut düşüncenin gelişimine kadar, onu da yapamıyoruz. Ah ne yapsak, ne etsek de nasıl anlatsak? Ama şunu bilmeliyiz ki çocuklar anlamlandıramadıkları olaylarla karşı karşıya kaldıkları zaman anne ve babalarının o şeye karşı tutumları çocuk için bir referanstır. Yani kurbanın kesilmesini gören bir çocuk evet korkabilir ama sizin bu olayı sakin ve olağan karşılamanız onun için güven veren bir nitelik taşıyacaktır. Dolayısıyla çocuklar için anne ve babalarının tutumları anlamlandırmakta zorlandıkları olaylar için oldukça belirleyicidir bir yönüyle. Evet, bunu bilmek içimizi biraz olsun rahatlatmalı. Peki biz çocuklarımıza Kurban Bayramı'nı nasıl anlatabiliriz? Hayvanların kurban edilmesini, hatta günler öncesinden hayvanların belirli yerlerde satılmak üzere getirilmesi ve bekletilmesini, sonra onların aynı gün kesilmesi gibi durumları. Tabii bir de bu tarz şeylere medyadan da şahit olmasını eklersek, ooo! Çocukların doğru bir tasavvur oluşturmaları için Kurban Bayramı pedagojik olarak çocuğa nasıl anlatılmalıdır? Okul öncesi dönemde nasıl ele almalıyız? Çocuklara açıklama yapılırken yaşı ve gelişim düzeyi mutlaka göz önünde bulundurulmalıdır. yedi yaşın altındaki çocukların kurban kesimine kesinlikle şahit olmamaları gerekir. Bu yaş aralığındaki çocukların soyut düşünme becerileri henüz gelişmemiş olmasından dolayı şahit olduğu görüntülerden ya da anlatılanlardan korkabilir. Başkalarına zarar verme, saldırgan davranışlar, hayvanların öldürülmesinin doğru davranış olarak algılanması ya da çocukların gözünde cinayetmiş gibi görünmesi gibi sonuçlar doğurabilir. Yani okul öncesi dönemde Kurban Bayramı'nda hangi ritüellerin gerçekleştirilmesi gerektiğinden ziyade bizim için taşıdığı somut anlamı çocuklara açıklanmalıdır. Kurban Bayramı'nın ne ifade ettiği somut cümlelerle bayramın sosyal boyutuna dikkat çekerek anlatmak önemli. Kısacası dört, beş ve altı yaşındaki çocuklar için hava hoştur. Kurban kesilmesine şahit olmamışsa bir problem yoktur onlar için. Zaten kurban olayını bilişsel gelişim açısından bütünlüklü bir şekilde kavrayamazlar. Daha çok günlük yaşamda dahil oldukları olaylar üzerinden yorumlarlar. Bayram sevincini yaşarlar kısacası. Akraba ziyareti, bayramlaşmalar, sohbetler, oyunlar, yenen yemekler, ikram edilen çikolata ve tatlılar çocuk için asıl olandır ki bu kadarı da yeterlidir onun için. İlkokul döneminde nasıl anlatabiliriz? Özellikle ilkokul yıllarında zorlayıcı bir durum.
Bilişin arttığı, var olanlar arasında ilişki arayışının güçlendiği bir zaman diliminde kurban çocuk tarafından nasıl anlaşılacak? Öncelikle korku, kaygı ve soru işaretini ortadan kaldırmak için Kurban Bayramı'nı çocuklara anlayabilecekleri şekilde ifade edilmesi gerekir. Ama bu yaşlar anlamın da arandığı bir dönemi beraberinde getirir. Onun için bu dönemde bayramın İbrahim Peygamber ve oğlu İsmail Peygamber'in Allah'a güven ve teslimiyetlerinin bir sembolü olarak kutlandığı vurgusu önemli. Allah'a güven duymanın insan için zaman alan bir süreç olduğu ve insan için çok kıymetli bir beceri olduğu düşünülürse ilkokul yıllarında Kurban Bayramı'nın varoluşsal hikayesi dediğimiz kıssayı anlatırken nasıl ele alıp nasıl detayları vurgulayacağımızı çok iyi düşünmek gerekmektedir. Özellikle peygamber bir babanın oğlunu kurban etmeyi göze alması bu dönem çocukları açısından kavranması çok zor bir durumdur. Allah tasavvurları açısından da oldukça anlaşılmaz birçok problemli durumu beraberinde getirebilir. Onun için kurban olayını anlatırken neyi anlatırsam çocuk için daha anlamlı olur sorusu sorulmalıdır. Her detayın verilmesi yerine çocuğun bu hikayede ihtiyaç duyduğu şeyler vurgulanmalıdır. Allah'ın sevgisi, İbrahim'in ve İsmail'in teslimiyeti, kesilen kurbanların etlerinin ve kanlarının Allah'a ulaşmaması, Allah'a ulaşan şeyin bizim ona karşı taşıdığımız sorumluluk bilinci ve sevgimiz olduğu vurgulanmalıdır. Kurban Bayramı'nı insanlar arasında yardımlaşma, dayanışma, birlik, beraberlik ve paylaşma gibi değerlerin ön planda tutularak anlatılması en doğrusu. Sonuç olarak bu süreçte yaş düzeyine uygun anlatım, kurbanın sosyal ve yardımlaşma boyutunu vurgulamak, kesim ve şiddet görsellerinden kaçınmak bütün anlatımlarımızı şekillendirmelidir. Ayrıca çocukların bayram süresince hatalı kurban kesimi, kesim kazaları ve uygunsuz ortamlarda kesim görüntüleriyle dolu olan haberleri izlememeleri muhakkak önlenmeli ve dikkatleri başka yönlere çekilerek engellenmelidir.
Yurdun birçok noktasında kurban kesen acemi kasaplar yaralandı. Sadece İstanbul'da ilk gün beş yüz on üç kişi hastanelere koştu. Bir kişi de hayatını kaybetti.
Çocuklar kaç yaşında olursa olsun hayvanların kesilmesinden bahsetmek hiçbir zaman doğru bir yaklaşım olmayacaktır.